Sağlıkta neredeyiz? Ne yapıyoruz? Doğru mu gidiyor? Yanlış mı gidiyor?
AK Parti Adıyaman İl Başkanı Mehmet Dağtekin, Merkez İlçe Başkanı Mustafa Alkayış ve parti teşkilatı ile birlikte Erdem Caddesi esnafını ziyaret etti.
Bacım kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Ne var ne yok? İyisiniz.
Sağ olasın.
Allah razı olsun. Dedik parti olarak sizleri bir ziyaret edek.
Allah razı olsun.
Bize bir Allah razı olsun.
Bizim partimiz o zaten.
İl Başkanı Dağtekin ziyarete ilişkin yaptığı açıklamada kendisinin de esnaf olduğunu belirtirken sıkıntılar olduğunu ancak aşılabilecek düzeyde olduklarını aktardı.
İlçe başkanımızın organize ettiği il başkan yardımcılarımız, il ilçe yönetimlerinin de iştirak ettiği bugün esnaf ziyaretlerimizi gerçekleştiriyoruz. Allah'a hamdolsun esnafımızda ciddi bir ümit var. Özellikle hastalığın, aşının yaygınlaşmasından sonra hastalıkla ilgili de geleceğe yönelik inşallah ümitlerin daha da arttığı bir dönemdeyiz. Ben şu safhaya kadar geldik. Kendilerini kutluyorum. Elbet esnaf olarak kendim de bir esnafım. Sıkıntılarımız var, sıkıntıları var. Ama aşılamayacak sıkıntılar olmadığını esnaftan da gördük. Biz kendimiz de sahada görüyoruz. Ben hem böyle Miraç gününde dua temennisinde bulunalım. Rabbim bu sıkıntıyı hepimizin üzerinden kaldırsın. Bütün İslam aleminin üzerinden kaldırsın. Biz asıl şu iradeye hayranız. Allah razı olsun.
Merkez İlçe Başkanı Alkayış ise her fırsatta esnafı ziyaret ettiklerini belirtirken esnafın da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a gösterdiği ilginin çok iyi olduğunu söyledi.
AK Parti ailesi olarak kongrelerimizi geride bıraktık. Kongreden sonra il başkanımızın talimatları doğrultusunda biz mutlaka çalışmalarımızın bir kısmını sahada ve özellikle esnaf, Adıyaman esnafımızla bir araya gelmek istiyoruz. Bunun da altyapısını oluşturduk. İl başkanımızla beraber programlara uygun olsa belediye başkanımız, milletvekillerimiz buradaysa milletvekillerimiz ve partimizin her kademesi fırsat buldukça pandemi süreci müsaade ettiği anlamda esnafımızla bir araya geliyoruz. İl başkanımızla beraber şu ana kadar ziyaret ettiğimiz bütün esnaf arkadaşlarımızın partimize, Cumhurbaşkanımıza olan desteğinin devam ettiğini gerçekten yaşayarak görüyoruz. Teşekkür ederiz. Pandemi sürecinde de nafakasını çıkartmak için, bu işletmeyi ayakta tutmak için gerçekten yoğun gayret gösteriyorlar. Rabbim inşallah bahtlarını açık etsin. İnşallah daha yüksek sirkülasyonda bir alışveriş nasip etsin. Biz de AK Parti olarak esnafımızın önündeki engelleri kaldırmak için onlarla bir araya gelerek, onları dinleyerek İl başkanımıza, milletvekillerimize inşallah durumu da inşallah aktararak sorunları çözmek için gayret göstereceğiz.
Esnaflar ise ziyaretten ötürü teşekkür etti.
Hoş geldiler, sefa geldiler AK Parti heyeti olarak. Tabii ki bu ziyaretten memnuniyet duyuyoruz. Fikirler, zikirler ayrı olsun inşallah. Yani hep birlikte mücadele edelim. Ülkemiz için, vatanımız için. Bir an önce şu hastalığın başından gitmesini, defolmasını Allah'tan niyaz ediyoruz. İnşallah geleceğe ümitle tabii ki bakıyoruz. Bunlar da birer imtihandır, geçicidir. Yani bu süreçte hepimiz birlik olacağız. Birlik beraberlik içerisinde aşılmayacak hiçbir şey yoktur. Önce vatan millet deyip, bayrak deyip yani önümüze umutla geleceğimiz için, çoluk çocuğumuzun geleceği için hep iyi şeyler düşünerek devam etmek istiyoruz. Partilerin ve reisimizin Cumhurbaşkanı da kandilini bu vesileyle kutlamış oluyoruz inşallah. Saygılar sunarlar. Evet.